Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle dünkü yedi yazma videosunda ne kadar üzüldüğümüzü açıklayacağız. Çünkü bayağı çok üzüldük.
Arkadaşlar, arkadaşlar o yedi yaşımızda öyle bir çıldırdık ki ama çıkmadı.
Shelly'e yıldız gücü ve Daryl'a aksesuar çıktı. O yüzden
O yüzden o kadar üzgünüm ki bugün kasacağım, bugün, bugün.
arkadaşlar sizinle bugün video çekeceğiz. Akşam yine bir video çekeceğiz.
Arkadaşlar şu an Brawl Pass'i tamamlamak üzereyiz. Yani çok az kaldı.
dört dört kademe falan kaldı arkadaşlar. İşte öyle öyle yani. Arkadaşlar <laughs> öyle falan kaldı. <laughs> İşte öyle şeyler kaldı arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada benim dişim sallanıyor.
Tamam. Tamam Efe. Şimdi bakın orada ne kadar üzüldüğümüzü söylemem lazım.
Ben bir su içmeye gidiyorum.
<laughs> Vallahi o video bittikten sonra neredeyse ağlayacak kadar üzüldüm arkadaşlar. Yani ne kadar üzüldüğümü kimseye açıklayamam arkadaşlar. Bu videomuz bu kadar olsun.
Ama arkadaşlar son bir şey diyelim. Abone olup ve like atmayı sakın unutmuyorsunuz.
Herkese.
Ve